Selamlar. Deborah'ın viral olan sekiz ve dokuz numaralı lip glosslarını deniyoruz. Öncelikle ben dokuz numarayı denemek istiyorum. Bu çok viral oldu, çok konuşuldu. Ben daha önce bu serinin dört, beş ve altı numaralarını almıştım. Onlar da çok güzellerdi. Renk vermeleri çok iyiydi gerçekten. Övüldüğü kadar var mı? Şu renge bakın. Of, harika. Yani bir gloss'un bu kadar pigmentli olmasına alışkın değilim açıkçası. Ama rengi gerçekten çok güzel bir kahvelik barındırıyor. Aynen, tam olarak rengi böyle kahvemsi bir mürdüm. Çok güzel. Hemen bunu siliyorum ve diğerini uygulamak için geri geliyorum. Dudaklarımı sildim. Önce elimin üzerinde bir göstereyim size. Of, ışıltıları çok güzel. Görebiliyor musunuz? Şöyle görünüyor simleri. Gerçekten çok güzel. Övüldüğü kadar varmış ikisi de. Özellikle bunun pigmentasyonuna çok beğendim. Ben zaten kırmızı ve pembede de pigmentasyonlarını çok beğenmiştim bu glossların. O yüzden favorilere eklendiler. iki bin yirmi beşin ilk favorileri.